Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de konumuz kendini sevmek. Yani bunun anlamı aslında içi o kadar derin ki ama bulabilmek çok zaman gerektiren, emek gerektiren ve gerçekten emin adımlarla yürümeyi gerektiren bir konu değil mi? Çünkü neden? Şöyle, hep birileri kendini sevmekten bahsettiğinde şöyle geçiriyordum içimden. Kendini sevmek mi? Yani zaten herkes kendini sevmez mi bir şekilde? Sonra, yaşım 36 bu arada, birkaç senedir, özellikle son bir senedir kendini sevmek ne demekmiş biraz daha anladım. Hep zannediyordum ki kendimi sevmek, okey, sevdiğim şeylerle vakit geçirmek ya da ne bileyim canım o anda onu yapmak istiyorsa onu yapmak. Evet, bunlar da varmış. Ama tecrübelerim söylüyor ki sadece bu kendini sevdiğinin bir göstergesi olamaz. Başka neler olması lazım peki? Kendini sevdiğini gerçekten anlayabilmek için. Eğer sürekli kendimi suçlayıp duruyorsam ya da eğer sürekli hak ettiğimle ilgili şüphelerim varsa ya da sürekli başkalarının düşünceleri benim düşüncelerimden önce geliyorsa ya da ben başkalarının derdini dinlediğim kadar hiç kendi derdimi dinlemiyorsam, kendime hiç sormuyorsam nasıl hissettiğimi ya da kendime hiç sormuyorsam onu gerçekten isteyip istemediğimi ya da benim sınırlarım yoksa, insanlar istedikleri kadar gelip bana istediklerini yapıp geri gidebiliyorlarsa ya da ben sırf onlar üzülmesin, kırılmasın, çevremde kalmaya devam etsinler diye onların istediği her şeye okey diyorsam, sesimi çıkartmıyorsam, hatta bunu nasıl biliyor musunuz? Yani böyle katlanıyormuş gibi değil de gerçekten kendimin de onu istediği illüzyonunun içine kendimi koyarak düşünüyorsam. Diyelim birisi bana bir şey söylüyor ama gülüp geçiyorum ama aslında gülüp geçesim yok. O aslında bir yara açtı ama önemli değil ya. Bir şey olmadı pek de. Acımadı ki. İşte bunu yapıyorsam kendime, o zaman kendimin değerini, kıymetini bilmiyorum. Eğer ben bir şeyin değerini, kıymetini bilmiyorsam onu seviyor olabilir miyim sizce? Eğer kendi değerimi de kıymetimi de bilmiyorsam kendimi seviyor olabilir miyim sizce? Birisinin beni üzmesine izin veriyorsam, sınırlarım yoksa mesela, o zaman kendimi seviyor olabilir miyim sizce? Ben bunun cevabına hayır dedim. Eğer birilerinin beni üzmesine izin veriyorsam, eğer sevmediğim ortamlarda kalmaya devam edecek kadar kendime değer vermiyorsam, eğer başkalarını dinlediğim kadar kendimi dinlemiyorsam, ne hissettiğimi bulmaya çalışmıyorsam, duygularımı bastırıyorsam, yok sayıyorsam, hak ettiğimle ilgili şüphelerim varsa ya da zaten olmayacağını düşündüğüm bir sürü hayale sahipsem, O zaman olmayacak. O zaman kendimi sevmenin yanından bile geçmiyorum. Çünkü öyle bir şey değil kendini sevmek. Kendini sevmek demek, bunu öğrendikten sonra nasıl bir his geldi biliyor musun? Kendime sarılmak istiyorum. Çünkü çok değerliyim. Çünkü biliyorum ki ben benim yanımdayım. Ama bu nasıl oldu kendimi sevmek? Oturup da aynanın karşısına geçerek konuşmadım, hayır. İçeriye indim, daha derine, daha derine, daha derine. Orada bir şeyler buldum, bozulmuş, çürümüş, çürümüşleri attım, bozulmuşları tamir ettim. Orada kalan işte ne bileyim kötü düşünceleri yıkadım, geçiyorsa geçti, geçmiyorsa attım. Lekeli olan her şeye yama yapmak yerine anlamaya çalıştım. Ya da aman bir şey olmaz boş ver demedim. Ya bu senin için önemliyse benim için de önemli dedim. O küçük içimdeki Ebru'yla konuştum. Ona dedim ki ben varım artık senin yanında. Birilerinin sizin yanınızda sizi dinlemesine, sorunlarınızı çözmesine, size yardım etmesine, kol kanat germesine ya da size sahip çıkmasına ihtiyacınız yok. Siz varsınız ya. Siz varsınız sizin yanınızda. O küçük olan sizin yanınızda siz varsınız zaten. Başkasına ne ihtiyaç var? Düşünün, birisi size istediği kadar aman takma kafana boş ver desin. Ne kadar etki ediyor 10 üzerinden bana söylesenize. Yani 2 mi 3 mü? Ama siz gerçekten oradaki problemi çözdüğünüzde sen boş ver, takma kafana. Ben varım senin yanında. Biz birlikte yürüyeceğiz. Elini tutup da ikna ettiğinizde o küçük çocuğu, o zaman size 10 birim güvenecek. Ve evet, kafasına takmamayı 10 birim uygulayacak. Bu da ne demek? Sizin etkiniz başkasının etkisinden kat kat fazla. Yani bu ne demek? Sizin başkasına hiç ihtiyacınız yok. Bunu fark ettiğinizde ki çok uzun bir yol, çok imkansız, çok karanlık, çok labirentli bir yolmuş gibi geliyor ama siz o yoldan yürümeye niyet ettiğinizde adımlarınızı yavaş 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 atarken kendinize sarılacaksınız her adımda. Ve göreceksiniz o yolun sonunda ışık var. O labirent zannettiğiniz şey aslında öyle bir şey değil. Işığı siz yakacaksınız. O yüzden lütfen, lütfen kendiniz için çalışın. Kendinize, içinize dönün ve çalışın. Bir duyguyu görmezden gelmeyin. Diyelim bir şeye sinirlendiniz. Sorun kendinize. Ben buna neden sinirlendim? Buradaki duygu neydi? Ben ne hissettim? Ne düşündüm? Bulun onu. Sonra deyin ki bana bunu hissettiren şey ne? Orada yetersizlik mi hissettik? Neden ben burada yetersiz hissettim?
Orada yalnız mı hissettik? Orada görmezden gelindiğimizi mi hissettik? Ya da orada kendimizi gereksiz mi hissettik? İstenmediğimizi mi hissettik? Sorun, bulun onu. Ama objektif olun, korkmayın bu cevabı verirken. Yani kendinizden çekinmeden verin bu cevabı. Okey, buldunuz mu ne hissettiğinizi? O zaman deyin ki ben bunu neden hissettim? Bu bende çünkü tanımlı daha önce. Ben de tanımlı olmayan bir duyguyu ben 40 yıl sonra bir anda yaşayamam, hissedemem ki. Demek ki o benim içimde saklı, kilitli bir kutunun içinde. Tamam, kutuyu hemen açamayabilirsiniz. Ama kutunun yanında biraz dinleyebilirsiniz. İçeriden gelen ses size ne söylüyor? Ne diyor? Orada ne var, ne zaman yaşandı ve bu duygu, bu his ne zaman tanımlandı o ruha? Onu bulduğunuzda iyileşme yolculuğunuz inanılmaz manzaralı olacak. Zor olacak. Ağlamalı olabilir, bir şeyler kırmalı, vurmalı, bağırmalı olabilir. Ama emin olun o içinizdeki öfke patlamalarıyla ya da o duyguyla yüzleştiğinizdeki o gözyaşlarıyla, duyguyu kabullenişinizdeki o sevgiyle, hak edişle. Çünkü siz her duyguyu hak ediyorsunuz. Bunu öğrendim ki duygudan çok uzak bir insandım şu anlamda. Hep bastıran, yok sayan bir insandım. Korkardım onunla karşılaşmaya. Şimdi hiç korkmuyorum. Bir kahraman olduğum için değil ya da kendi kahramanımım ama aslında şu yöntemi öğrendim. Bir süre sonra acı vermiyor. Bir süre sonra maceraya dönüşüyor. Dedim ya bol manzaralı. Öyle güzel manzaralar görüyorsunuz ki bu da diyorsunuz böyle bir şey olmuş, böyle bir şey varmış. Orayı hemen iyileştireyim, orayı hemen onarayım. Bazıları orası hemen onarmıyor, bazı yerlerde onarılamıyor. Bir süre gerekiyor. Uzun süre gerekiyor. Kısa süre gerekiyor. 3 ay gerekiyor, bir yıl gerekiyor. Bir gün gerekiyor, bir saat gerekiyor, an gerekiyor. Ama zaman harcamadan, emek harcamadan, istemeden, niyet etmeden, yürümeye başlamadan olmaz. Güzel bir yolculuk diliyorum. Umarım bu yolculukta kendinizle karşılaşır, tanışır ve mükemmel bir süreç geçirirsiniz. Emin olun kendinizi tanımaya başladığınızda aslında hiç tanımadığınız bir insanla yıllardır yaşadığınızı göreceksiniz. Ve tanıdıkça, sevdikçe, sarıldıkça, affettikçe, ona sevdiğinizi söyledikçe, hak ettiğinizi söyledikçe o zaman yanınızda ömrünüzün sonuna kadar sizi hiç terk etmeyecek bir yol arkadaşınız olacak. Herkes gider. Siz gitmezsiniz ama hiç. Unutmayın bunu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi, takiplerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.